Kültür Bakanlığı normalde iki değer üzerindedir. Somut mirasımız, onlar tarihi eserlerimiz, restorasyonlarımız, antik kentlerimiz. Onları korumak, geleceğe taşımak bizim vazifemiz. Onları restore ediyoruz ve geleceğe taşımaya gayret ediyoruz. Bir de somut mirasımız var, somut olmayan mirasımız var. O dilimiz, şiirimiz, edebiyatımız, yememiz, içmemiz, oturmamız, kalkmamız, bizi biz yapan ne kadar değer varsa onlar da somut olmayan mirasımız. Yani kültür bir somut mirastır, bir de somut olmayan mirastır.
Buradan Keşanlı hemşerilerimize bir müjde verelim. Söz verdiğimiz gibi Keşan Meydan Projesi'nin ihalesini inşallah en yakın zamanda yapacağız. Buradan Keşan'ımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu güzel merkezin de Keşanlılara, Keşanlı hemşerilerime hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, çok hızlı kestim. Evet, aferin sana. Evet, klarnet hanımlar genelde çalmaz ama Keşan'da herkes çalıyor. Değil mi var? Resim bitiren var mı? Hediye etmek isteyen var mı? Hadi kim bitirdiyse bir tane hediye etsin.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Göle yoğurdu çalmış Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca yapma.
Sayın Bakanım, bu kumaş şu gördüğünüz Keşanlı Ali'nin yeleği ama Keşanlı Ali'ye de yarın sürpriz yapacağız. Aslında bu kumaş Keşan bezi. Coğrafi işareti alınmış Karadeniz'de, Trabzon bezi. Biz de onlar coğrafi işareti almışlar. Biz de onları artık e, pazarlamasını yapacağız. Adı Keşan olduğu için. Biz de bazı ürünlerimizi burada iki kooperatifimizin e, destekleriyle, özellikle Kesküp'ün e, imalatı oldu bu. E, Keşan bezinin. <laughs> Evet, güzel oldu değil mi? Sayın Bakanımıza yakıştı. Onu da ilk